Kurban olam Allah'ım, seveni sevene yaz nina. Bir seyitçiğimizi kapatalım. Şöyle bir bakalım. Bu fal çok böyle yürekten dileyerek sizin niyetinize, kolektifi hissedenlerin niyetine kapattım. Burada da dedim ya, seveni sevene yaz. Diyorum da siz benim canımı bir sıkıyorsunuz. Niye? Niye bu gözyaşı? Allah'ım arkadaşlar çok takıntılısınız. Gerçekten yani şimdi kızmayın. Sanki dünyada bir tek o var. Sanki bana karşınızdaki Angelina Jolie, sanki bana Brad Pitt böyle görüyorsunuz. Allah'ım dünya onun etrafında dönüyor. Siz onu bıraktığınız anda ya da o sizi bıraktığında kesin ya biriyle konuşuyor. Instagram'da ya da sosyal medyada her neyse. Birini ekliyor. Allah'ım kafa, bu nasıl bir kafada kurma? Yani tamam ben bunu güzel diye de dedim ama siz kafanızda kurduğunuz için bu kadar çok sıkıntı yaşamışsınız. Yani dünya üzerinde o var, ondan başka kimse yok. Her şey ona bağlı gibi görmüşsünüz. Ve şunu söyleyeyim arkadaşlar, merak etmeyin. O e, şu an içinde bir pişmanlık var. Bu e, ayrılık vadesinde ya dokuzlu bir vade oldu. dokuz hafta, dokuz gün, dokuz ay neyse bir vade olmuş ama aynı tam bu dokuz vadede de size iletişim kuracak. dokuz gün, dokuz hafta, dokuzu, on dokuzu, yirmi dokuz. Aa! Ay burada var ya nasıl bak el ele ahtapot gibi. Bunun eli kolu her yerde. Her yerden sizi izliyor. Her yerden size bakıyor. İsminde S, R, M, T, E harfleri olabilir. Şeytan gibi kız. Bunun üçüncü şahıs etkisi de var bunda. Bak şu arkasındaki hani böyle şeytanın o kuyruğu var ya, o çıkmış. Üçüncü bir şahıs yüzünden bu sıkıntıları yaşamışsınız ama var ya şu an aklı sizde. Siz bir sessizliğe gömülmüşsünüz. Bu diyor ki nerede acaba, beni hep arardı, ne oluyor moduna geçmiş. Ama var ya var ya var ya sizin yaptığınız bir işlem mi, yaptığınız bir ritüel mi, yaptığınız bir şey tutmuş. Bunu yani zaten içinde sevgi olmasaydı tutmazdı da tam böyle halle geliyor. Ama şunu söyleyeyim. Size yaptıklarını çok düşünüyor. Size yaptıklarını çok konuşuyor. Ve iki, iki kişiden bir haber alacaksınız bununla ilgili. Asparagas bir haber. Sizin çevrenizdekiler de fena. Onlara da çok güvenmeyin. Yani böyle arkadaş gibi, dost gibi geliyorlar. E, araya böyle e, nifa sokuyorlar. Zaten e, çevrenizdeki kişiler yüzünden de bu kadar sıkıntı yaşamışsınız. Ama emin olun, emin olun bunun aklından e, aniden kaybolmuş, sıkıntılar olmuş. Şu an var ya Size yakın bir vadede yani eli kulağında bir iletişimde kurmuş olabilir. Siz ay burada şaşkınlıkla duruyorsunuz. Ne yapacağınız çok önemli. Bunun devamında ben bir e, anlık enerjisine de bakacağım. Siz merak etmeyin. Ama şunu görüyorum. Öyle bir an geliyor ki bu sorunun üstesinden çıkamayacağım. Seninle her şeyi konuşmam lazım diyerek size duygu durumunu anlatacak. Çok her şeyi söyleyecek. Artık kararı net verdiğiniz bir döneme de geçiyorsunuz. Bir dilek tutun bakayım. Ay, dileğiniz hayırlı bir şekilde, iki dileğiniz böyle yürekten geçirdiğiniz ardı ardına oluyor. Hatta bu dileğim olursa yani şunu yaparım, birini sevindiririm, bir şey olur dediniz değil mi? Yapacaksınız onda. Bu arada arkadaşlar neyle ilgili ritüeller gelsin?